Kenzül Arş duası. Bu dua öyle bir duadır ki inanarak tam bir itikatla bu duaya katılan bir kimse ve buna devam eden bir kimse şifa bulur. Üzerindeki bütün hastalıklar izale olur. Bir kimse borç batağında ise borçlarından kurtulur. Eşiyle arasında ayrılık bulunan bir kimse bu duaya katılırsa Allah-u Teala'nın izniyle eşiyle arası düzelir diye kaynaklarda geçmektedir. Bu duayı okuyanın birçok fazilete ereceği bildirilmektedir. Ameller niyetlere göredir. Bir kişi okuyamayacak durumda ise bile bu duaya katılırsa bütün bu müjdelere nail olur. İnanarak tam bir itikatla bu duaya katıl. Kaynaklarda geçen Kenzül Arş duasının büyük bölümünü ve ardından içinde ismi azam barındıran duayı okuyorum. Bu duaya katıl ve aminle mühürle, kaydederek de her aklına geldiğinde buna devam et. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul hakemul adlul metin. Rabbena ve Rabbu abaina'l evvelin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Ebeden biyedihil hayr ve ileyhil masir ve huve ala kulli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme bil hakkı enzeltehu bil hakkı nazel Allahümme azim rağbeti fihi vec'alhu nuran li basari ve şifa'en li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vecihi ve kavvi bihi cesedi verzukni tilavetehu ala taatike Ana el-leyl ve edrafen nehar vehşurni ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem bihakkı Kur'an, bihakkı Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. İsmi Celal'in hürmetine. Hangi dert ve sıkıntı içinde olan varsa o kardeşlerimin dert ve sıkıntılarını iptal eyle, izale eyle. İsmi azamının mucizesine amin.